Myanmar'ı ziyaret eden Obama, Arakan eyaletindeki insani durum, ayrımcılık ve kötü muameleye katlanmayı sürdüren Rohingyalar ve diğer Müslümanlara yönelik tutum konusunda derinden endişe duyduğunu söyledi.
Bir daha.
Myanmar'ı ziyaret eden Obama, Arakan eyaletindeki insani durum, ayrımcılık ve kötü muameleye katlanmayı sürdüren Rohingyalar ve diğer Müslümanlara yönelik tutum konusunda derinden endişe duyduğunu söyledi.
Endişen olmaz. İttihat İslam'dan olur. Evet. Korkuyorum, endişeleniyorum, ürperiyorum. Bunlar aciz ifadeler. Desene İttihat İslam. Evet. Müslümanlar birleşsin desene. Allah bize Mehdi nasip etsin desene. Ya Rabbi İsa Mesih'i zahir et desene.
Evet.
Sürekli acizlik, ağlama, sızlama, şikayet olmaz.
Adnan Bey, normalde bu konu hakkında hiç konuşmuyordu Amerika. Siz birkaç hafta önce bir mektup gönderdiniz bu Myanmar'daki kardeşlerimizle ilgili. Onun arkasından hemen buraya bir seyahat düzenledi Obama aniden. Aynı zamanda Ban Ki Moon da aynı şekilde bir açıklama yapmış. Hükümetin bu yaptığı Müslümanlara karşı kabul edilemez şeklinde. Normalde seslerini çıkarmıyorlardı. Siz ona da mektup göndermiştiniz aynı şekilde.
Evet, Ban Ki Moon'a da mektup gönderdim.
Evet.
Uyarılar çok önemlidir. Ya benim mektubumdan ne olacak dememek lazım. Çok büyük etki yapıyor. O adamlara mektup gelmiyor zaten.
Tabii.
İnsanlar umursuz. Onlara en fazla bir veya iki mektup gelir günde. Hep şirket mektupları, şunlar bunlar oluyor. Böyle el yazısıyla samimi bir insanın ifadesi olan mektup gelmiyor bu insanlara.
Evet.
Onu okuyunca çok derin etki yapıyor. <clears throat> Islak imzayla. Delillerle anlatıyorsun. Hakikaten her ikisine de mektup gönderdim.
Evet.
Hemen neticesi görüldü.
Tabii.
Evet.
Maşallah.
İnsanlar derinden etkiler ya. Yani mektup, <clears throat> özellikle el yazısıyla hemen yazmış. Samimi bir mektup çok çok etkilidir.
Evet.
Obama özellikle söylemiş, bu bir uyarı ziyaretidir diye.
Tabii ki.
Evet.
Gayet güzel olmuş.